Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin siyasi içtimai derslerinden Nur talebelerine tavsiyesi olan Nurcular demokratlara nokta-i istinattır konusunu işleyeceğim. Demokratlar insan hak ve hürriyetlerini savunanlardır. Bu hakların içinde en önemlisi din ve vicdan hürriyetidir. Din ve vicdan hürriyetinin en belirgin özelliği de şeair-i İslam'ı, yani İslam'ın alametlerini ihya etmektir. Demokrat Parti ezanı aslına çevirerek, din eğitimini serbest bırakarak demokrat olduklarını bu şekilde göstermişlerdir. Bunun dışında hürriyetçidirler, ırkçı ve ideolojik davranmazlar. Dolayısıyla vatandaki yaşayan bütün vatandaşları, ırkları, dinleri, fikirleri, düşünceleri ne olursa olsun vatandaş olarak görürler. Kanun karşısında kanun hakimiyetini sağlayarak eşit olduklarını ifade ederler. Dolayısıyla kanun karşısındaki eşitlik onların temel prensibidir. Böyle olunca işte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri yönetimde esas olan istişare, yani halkla danışmak, halkın fikirlerine başvurmak, halkı yönetmeye, yönlendirmeye çalışmaktan ziyade halkın isteklerine ve arzularına göre hareket etmektir. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmaktır. Bu da istişareli olur. Dolayısıyla demokratlar istişareye önem verirler. Bunun yanında ırkçı ve ideolojik davranmazlar. Bütün fikirlere ve düşüncelere eşit mesafededirler. Çünkü düşüncenin üretilmesini ve konuşulmasını bunlar isterler. Çünkü düşüncenin üretilmediği ve konuşulmadığı yerde fikirler üremez, üretilmez. Dolayısıyla gelişme, kalkınma da mümkün olmaz. Ve halka hizmet esas alırlar. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri demokratlar diyor, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Seyyid-i Kavmi Hadimühüm hadis-i şerifine dayanabilir. Dolayısıyla onlar halka hizmet ettikleri sürece ırkçılık yapmadıkları ve ideolojik davranmadıkları, kanun hakimiyetini sağladıkları, istişareye önem verdikleri sürece yönetime ehil insanlardır. Dolayısıyla bu şekildeki bir yönetim ülkede adaleti ve hakkaniyeti ve kalkınmayı ve gelişmeyi sağlar. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri demokratlara, hürriyetçilere nokta-i istinad olun demiştir Nur talebelerine. Demokratlar dini ve milli değerlere saygılıdırlar. Asla istismar konusu yapmazlar. Siyaset malzemesi haline getirmezler. Dine ve milli değerlere hizmet ederler. Millete hizmete salırlar. İşte gerçek vatanperverlik, vatan sevgisi de bu şekildedir. Nur talebeleri ne parti ne devlet yönetimine talip olmazlar. Ancak demokratlara yardımcı olurlar. Siyasete girmeden siyaseti dine hizmet ettirmek işte bu şekilde olur.
Bediüzzaman Nurcular siyasete karışmazlar derken oy vermezler, siyasette asla ilgilenmezler demiyor. Siyasi parti kurup yönetime talip olmak veya bir partiyi ele geçirip parti yönetimine talip olmak, bunlar siyasettir. Dolayısıyla bunlardan Nur talebeleri sakınırlar. Ancak demokratlara oy verirler, iktidara gelmesine çalışırlar. İktidarda iseler demokratlar iktidarda kalmasına çalışırlar. Zira Bediüzzaman böyle yapmıştır. Siyasete girmemiş ama Demokrat Parti'ye oy vermiş. 1908 yıllarında da Ahrarlara desteklemiş ve hürriyetçilere destek vermiştir. Dolayısıyla daha sonra 35 sene sonra tekrar demokratlar dirilince Demokrat Parti olarak halkın içinden çıktığı için, bir halkın partisi olduğu için, halk tarafından kurulduğu için, bunlar hürriyetçi oldukları için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunlar 1908'deki Ahrarların devamıdır diye 35 sene sonra siyasete tekrar döndüm. Tekrar siyasete baktım. Çünkü Ahrarlar 35 sene sonra dirildi buyurmuştur. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Nur talebelerine tavsiyesi hürriyetçileri, demokratları, ahrarları desteklemek ve onlara nokta-i istinad olmaktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.